Aa, hadi gel Arabika'da bir kahve içelim. Hem ben de sana bir şey göstereceğim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Bir Türk kahvesi bir de su alabilir miyim?
Tabii. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, bu çok eski. Nereden buldun bunu anne?
Bu fincan dedenin dedesinden kalma. Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar gidiyor. Biliyor musun? O zamanlar bu fincanla kahve içip çocuklarına Atatürk'ten bahsederlermiş.
Yani bu fincan 100 yaşında mı?
Yani neredeyse. Ama içindeki değer yaşından da büyük.
Ben bu fincana kahve değil anne, hayal koyardım.
Tam da Atatürk'ün istediği gibi. Düşünsene bu fincan.
Bir fincan kahve, yüzyıllık cumhuriyet. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.